Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle bir kulaklık incelemesi yapacağız. Üst düzey bir kulaklık incelemesi yapacağız. Bugünkü konuğumuz Barracuda X Pro, Razer'ın premium olan bir markası. Şimdi bu kulaklıktan ilk önce kutuya falan geçmeden önce bu ailenin 3 tane üyesinden daha bahsetmek istiyorum. Bu en üst modeli. Razer'ın Barracuda'sı, Barracuda X, bir de Barracuda Pro olarak geçiyor. Tabii ki de fiyatlandırmaları ona göre değişiyor. Wireless olanı var, wireless olmayanı var. Bu hem wireless hem Bluetooth olan modeli. O yüzden de premium sınıflandırmada yer alıyor. Tabii ki de fiyatından da kaynaklı premium olarak sınıflandırılıyor. Peki şimdi bu kulaklık bize neler sunuyor, neler var, artıları eksileri neler? İsterseniz bunu gelin birlikte bakalım. Üst açımıza geçelim ve daha sonra kutudan başlayarak yavaş yavaş devam edelim. Evet, kutumuza geldiğimizde ilk başta Hyperspeed özelliğinden bahsediyor ve burada da Smart Switch özelliğinden bahsediyor. Bu da bize neyi sunuyor? Aynı anda hem bilgisayar hem telefona bağladığınız zaman, telefondan bir arama geldiği zaman direkt kulaklık bunu algılayıp telefonu kulaklıkta da çalmaya başlıyor. Siz tek tuşla yanıtlama yaparak konuşmanız bittiğinde de tekrar aynı tuşla kapattığınız zaman telefondan bağlantısını kesip direkt kaldığınız yerden oyununuza devam edebiliyorsunuz veya film izliyorsanız filme devam edebiliyorsunuz. Ama 2.4 GHz bağlantı yapmanız gerekiyor. Yani USB ile bağlantı yapmanız gerekiyor. Gerçi bunda USB yok, Type-C var. Onu da birazdan geleceğiz. Fakat bunlardan ilk önce bahsetmek istedim. Daha sonra tabii ki de farklı platformları destekliyor. PlayStation, PC, Switch, Android, iOS bütün hepsini destekliyor. Ben deneme amaçlı telefonuma bağladım tabii ki de. Ama bunları daha sonra ses testinde nasıl yapabileceğimizi gösteriyor. Zaten burada da göreceğiniz üzere şurada da gaming ve mobile olarak da bizlere tekrar bunun nasıl olduğunu sunmuş ve bunu fazlasıyla belirtmiş ve ibarelerini de koymuş. Bu arada kutuya gelecek olursak kutu gerçekten çok güzel. Kutu gerçekten premium havasını hissettiriyor. Yani bu kutuyu açtıktan sonra zaten göreceksiniz. Hem bu kutu var hem de bunun içinde bir tane daha kutu var ve yani ne söylemek gerekirse Razer şu kutu işini gerçekten yapıyor diyebilirim size. Ve THX'in amfisinin olduğunu söylüyor ve aktif olarak burada gürültü engelleme olduğunu söylüyor. Active Noise Cancelling diyor zaten burada da. Ama tabii ki de Active Noise Cancel'ı ben birazcık kullanmakta tereddüt ettim. Neden diye soracak olursanız, eğer aktif gürültü engelleyicini açtığınız zaman baslarda birazcık daha böyle kısıklık oluyor. Yani normal böyle bir rap müzik dinlerken ki o bas hissiyatını aktif gürültü engellemeyi açtığınız zaman sadece böyle podcast yayını dinler misiniz gibi havaya sunuyor. Tabii ki de bunlar kendilerine göre dizayn edilmiş, fabrika çıkışlı equalizer yapılmış kulaklıkları olduğu için sizlere flat bir ses sunmuyor. Ne yazık ki. Zaten onları almak istediğiniz zaman da maalesef kablolu bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Burada da Razer Smart Switch Dual Wireless olarak bizlere bahsetmiş. Yani burada da ne demek istiyor? Az önce de bahsettiğim gibi hem Bluetooth hem 2.9, 2.4 GHz ile bağlantı yaptığınız zaman burada aralarında kolay bir şekilde geçiş sağlayabildiğimizden bahsediyor. Hemen kutunun yan taraflarına gelelim. Burada güzel bir Razer amblemini görüyorsunuz. Ben Razer'ın amblemini son zamanlarda gerçekten çok beğeniyorum. Zaten güzel bir amblem vardı.
Arka tarafına geçtiğimiz zaman ise tamamen burada her şeyi açık bir şekilde artık görebiliyoruz. Evet, kutunun arkasına geldiğimiz zaman burada bize tamamen aslında nelerden bahsettiğini gösteriyor. Birazcık daha onlardan bahsedelim. Dediğim gibi THX'in kendisinden dahil olarak amfisi olduğuna bahsediyor. Razer Audio App ile Bluetooth üzerinden telefonlarınıza bağladığınız zaman oradan da bir kontrol sağlayabileceğimizden bize bahsediyor. Daha sonra 50 mm driverlardan bahsediyor ki bunlara padlerin orada zaten bahsedeceğim. Burada da detaylı bir şekilde açıklamasını yapmış. Fakat ben daha sonrasında bunlara geleceğim için şu an çok üstünde durmuyorum ve bu premium kulaklıklarda beklenen aslında en güzel şeylerden bir tanesi de taşıma çantasının olması ve gerçekten taşıma çantasını mükemmel yapmışlar diyebilirim. Hem görüntü olarak hem de taşıma hissiyatı olarak. Kulaklık tam olarak katlanamadığı için de burada birazcık daha kutuyu büyük tutmaya çalışmışlar. Yani büyük tutmak zorunda kalmış aslında doğru söylemek gerekirse. O yüzden benim için çok problem mi diye soracak olursanız çantana atıp gezdirdiğim zaman veya elimde taşıdığım zaman çok fazla bir problem olmuyor. Bir de şimdi bağlantı kısmına gelelim. Birazcık bağlantılarından bahsedelim. Nasıl olduğunu biliyorsunuz. Razer birçok kulaklığında artık Type-C bağlantısına geçti. Bu çok tartışılan bir konu oldu. Yani normal USB'dense Type-C'den bağlantı yapması insanlar tarafından birazcık konuşuldu. Neden konuşuldu diye soracak olursanız bunun bağlantı yerinden sonraki kısmı bazen portları kapatabiliyor. Yani bilgisayara taktığımız zaman eğer önünde başka bir port varsa orayı kapatabildiği için bu konuda bir tartışma olarak çıktı. Ama Razer buna da tabii ki de bir cevap olarak şöyle bir şey dedi. Madem tamam kapatıyor, Type-C'den bağlama, kablosundan bağlan ve problem olmasın diye bir şey sundu bize. Tabii ki de burada hem PlayStation hem bilgisayar tarafında düşündükleri için bu tarz bir donanım değişikliğine gittiler. Ve Android olarak da birçok telefon artık Type-C'ye döndüğü için de telefonuna da Bluetooth'la bağlamak istemiyorsanız eğer 2.4 GHz'de kayıpsız bir şekilde oyun oynayacaksanız PUBG ya da Call of Duty kısmında da gecikme olmasını istiyorsanız bu tarz bir donanım değişikliğine gitmişler. Tabii ki de ben bunları takdir ediyorum. Yani tabii ki de yapılan bazı şeylerin eksileri ve artıları da olacaktır. Bunlar artı eksi olarak değerlendirilecek şeyler değil bence. Çünkü artık günümüzde markalar nasıl yapılması gerekiyorsa, yani bir şeyin optimizesi nasılsa, en optimize hali nasılsa onu yapmaya çalışıyorlar. Böyle bir donanım değişikliğine giderek bu şekilde bir çözüm getirmişler. Mantıklı mı? Bence mantıklı olmuş. İsterseniz gelin artık şu kutuya bir geçelim. Valla ben de heyecanlıyım. Aldım ve açamadım da, yani merak ediyorum. Kullanacağım, kullanamadım da. Artık sizlerle birlikte ilk deneyimimizi yapacağız. Bir isterseniz gelin şu kutuyu bir açalım. Bu kutunun diğer tarafından bahsetmek istemiyorum. Çünkü artık diğer tarafta bahsettiğimiz şeylerin aynılarından bahsediyor. O yüzden gerek olacağını düşünmüyorum ama burada söyleyebileceğim tek şey Razer'ın app'i telefonlarda indirmek isterseniz hem Android tarafında hem de iOS tarafında, ayrıyetten de şu Xiaomi'nin kendi şeylerinde de kullanabiliyorsunuz diyelim. Hemen kutumuzu açalım. Evet, şöyle açınca kutumuzu Game Everywhere Hear Nothing Else diye bize Bir şey karşılıyor, bir yazı karşılıyor. Güzel bir yazı olmuş, anlamlı bir yazı olmuş. Buradan da direkt bu şekilde kutumuzu açıyoruz ve karşımıza cage'imiz çıkıyor. Şimdi bu cage'den bahsetmeden önce kutudan birazcık bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Razer ürüne yapmış, yani yatırımını ürüne yapmış ama kutulamaya da kesinlikle yapmış. Yani şuradaki hissiyatı bilmiyorum tam olarak anlaşılabiliyor mu ama gerçekten muhteşem duruyor. Şimdi bunu, şu cage'imizi bir alalım. Şunu bir kenara bir koyalım. Şöyle. Bu burada kalsın. Şurada gelelim, bizim için burada stickerların olması gerekiyor. Çünkü daha öncesinde de bir açmıştım böyle bir kutu. Stickerlar çıkıyor. Evet, ve kullanım kılavuzları çıkıyor. Şöyle bir sticker'ımız var. Bunu da hemen yan tarafına alalım. Daha sonrasında burada ne diyor? Sound is just as important your game. Şurada bize CEO'sundan güzel bir mesaj var. Bunu da hemen koyuyorum ve Barracuda Pro'nun nasıl kullanıldığına dair bize bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Neler yapılması gerektiğini. Bu tabii ki de hiç önemli değil bizim için. Bunu da kenara atalım. Hatta şöyle içlerine koyalım ve kutumuzu kenara alalım. Evet, sıra geldi artık kulaklığı incelemeye, cage'e bakmaya. Cage'in içinde neler var, neler yok, bağlantı kabloları neler ve bizi bunu açınca nasıl bir kulaklık bekliyor. Hemen onlara bakalım isterseniz. Şöyle hemen şuradan açıyorum. Evet, açılma hissiyatı da gerçekten çok güzel ve bizi artık kablosuz kulaklığımız karşılıyor. Tabii ki de güzel bahsedeceğiz bu arada, ilk deneyimlerim olarak sağlam, premium, gerçekten güzel bir kulaklık hissiyatı veriyor. Fakat onlara gelmeden önce şunu hemen bir kenara koyayım. Bağlantılarının olduğu yerden birazcık bahsedeyim ki evet, burası ördü. Öyle. Yalnız şurada bile arkadaşlar bunu tasarlarken şurayı magnetikli yapmışlar ve hani bir problem olmasın diye, çıkartılıp takılması kolay olsun diye burayı gerçekten güzel dizayn etmişler. Ben şu taşıma çantasını çok beğendim. Kaliteli ve sağlam bir yapısı var. Belli ediyor zaten kendini. Evet, ilk başta bizi Type-C'den USB'ye çeviren bir port çıkıyor. Daha sonra bunu da kenara alalım. Burada da Type-C'yi USB'ye bağlamak için, yani bilgisayara veya başka bir PlayStation'a USB Type-C yoksa buraya bu şekilde bağlamanız için bir dönüştürücü çıkıyor. Hemen bunu da kenara aldığımızda ise başka bir şey çıkmıyor derken tabii ki de direkt 2.4 GHz bağlantı olarak bizim yapabileceğimiz adaptörümüz çıkıyor. Evet, bağlantı şekillerimiz bunlardı. Şimdi gelelim şunları da bir kenara alalım. Birazcık kulaklıktan bahsedelim. Bizlere neler karşılıyor. İlk başta aldığım zaman elime kulaklığı bana şu hissiyatı verdi. Kulaklık ağır. Yani şimdi ağır değil demeyeceğim. 350 gram gibi bir ağırlığı olduğunu biliyorum.
Fakat bu tarz kulaklıklarda ağır olmasının sebebi içinde Bluetooth ve 2.4 GHz'i karşılayan çiplerin de bulunması ve o kartların bulunması daha doğrusu. Hemen tuşlarından birazcık size bahsedeyim. İlk izlenim olarak neler var neler yok birazcık onlardan bahsedeyim. Burada şarj edebileceğimiz bir çıkış var. Şurada hemen Type-C'den Type-C'ye şarj edebileceğimiz bir çıkış var. Galiba bu ilk çıkan kabloda olması gerekiyor. Daha sonra burada bir açıp kapatma switch'imiz var. Hemen onun üstünde ses açıp kapatma hızlı bir şekilde ayar yapma tuşumuz var. Ve burada da mute şeklinde kulaklığımızdan gelen hoparlörü, yani mikrofonumuzu açıp kapatmaya yönelik bir tuşumuz var. Şimdi diyeceksiniz ki bu kulaklığın mikrofonu nerede? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bunda bir mikrofon gibi bir şey yok. Burada alıcılar var. Şurada. Şurada görüyorsunuz. Bu alıcılar sayesinde mikrofon direkt kendisi dahili olarak geliyor. Bu benim en çok beğendiğim özelliklerinden bir tanesi oldu. Neden diye soracak olursanız artık biliyorsunuz yayıncılarda da böyle önem veriliyor görselliğe. Görselliğe önem verildiği için de şuradan çıkan olay çok güzel durmuyor. Tabii ki de bunun eksisi var. Forumlarda okuduğum kadarıyla ben çalıştım daha önceden dersime. Mikrofon kalitesinin çok da iyi olmadığı söylendi. Premium bir kulaklık için birazcık daha hafif kaldığı söylendi. Geri planda kaldığı söylendi. Tabii ki de bunu birlikte deneyimleyeceğiz. Ben ses kayıtlarını alırken hem telefon üzerinden, yani hem Bluetooth'tan hem de bilgisayar üzerinden sizlere duyurmaya çalışacağım sesini. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Orada birlikte deneyimleyebiliriz. Eğer sizler de beğenirseniz yorumlarda buluşalım istiyorum. Bu arada yorumlar demişken arkadaşlar yeni bir stüdyo gibi bir şey yaptım kendime. Umarım güzel olmuştur. Güzel bir seyir keyfi sunuyorumdur. Bunları eğer beğendiyseniz şunu da şöyle yapabilirsin dediğim bir şey varsa, bir fikriniz gelirse aklınıza yorumlarda lütfen bana belirtin ki ben de o setup'ımı ona göre düzenlemiş olayım. Şimdi ilk başta şunlardan bahsedeyim. Bir saç pedi, kafa bandı pedimiz var. Fakat burada ayarlanabilir şeklinde SteelSeries'te olduğu gibi işte Logitech'in başka mağazaları, başka ürünlerinde olduğu gibi bir ekstradan bir bant şeklinde yok. Soracak olursanız ağırlık olarak evet eldeyken çok fazla ağırlık hissettiriyor. Fakat kulaklığa taktığınız zaman ise kesinlikle bir ağırlık hissetmiyorsunuz. Ve görünüş de bu şekilde olduğu için gayet ışıksız ve güzel bir şekilde dışarıda da kullanım sağlıyor. Bu arada taktığım anda şunu söyleyebilirim. Dışarıdaki sesi kesinlikle direkt olarak kesiyor. Ya bunu nasıl yapıyor diye soracak olursanız tabii ki de deri pet sayesinde. Bu da çok konuşulan şeylerden bir tanesi olmuş. Deri pet biliyorsunuz yaz zamanlarında, yani hava sıcakken oyun fazla bilgisayar başında oturduğunuz zaman terleme yapabiliyor ve soyulmaya çok müsait deriler. Ya bu artık bir kesin. Yani bunu üst düzey kulaklık diye hiç öyle şey yapamayacağım. Çok rahat bir şekilde soyulabiliyor zaman geçtikçe eğer fazla kullanıyorsanız. Şimdi gelelim şu petlere. Arkadaşlar petler uzun zamandır gördüğüm en yumuşak petler olabilir. Yani bunu Hafızalı pet olarak geçiyor ama gerçekten böyle bir yumuşaklık olamaz. Tabii ki de deri pedin olması havayı ve şeyi daha iyi izole ettiği için de sesleri direkt olarak kesiyor. Hatta şöyle söyleyebilirim, kulaklığı kulağıma taktığım anda kendi sesim bile kendime artık boğuk gelmeye başlıyor. Ya bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama tabii ki de bu deri pedin avantajı oluyor. Ha, tabii ki de dezavantajı var, terlemesi vesaire. Onlar da artık yapacak bir şey yok. Bu tamamen şahsi kullanıma göre değişiyor. Yani bu fiyat aralığında deri olmayan pedler de var. O tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben neden Razer'ı seçtim? Şimdi açık konuşmak gerekirse ben Razer'ın zaten mouse'unu kullanıyordum. Ayrıyetten de bir setup kurmak istediğim zaman da bu şekilde yapmak istedim. Gelelim daha sonra sağ tarafındaki tuşlara, sol taraftaki tuşları gösterdik. Sağ tarafındaki tuşlara bakalım. Burada bir tane tuşumuz var. Bu da ne diye soracak olursanız, eğer siz bir telefonda bir işiniz varsa veya Bluetooth'la bilgisayarınızdaysa, 2.4 GHz'de bilgisayarınızdaysa ve televizyonda o an başka bir şey izleyeceksiniz, Bluetooth'tan da daha öncesinde ona bağlamışsanız eğer, bu tuş sayesinde direkt hızlı bir geçiş yapabiliyorsunuz aralarında. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. Tabii ki de program desteğini söylemeyeceğim. Onun haricinde birazcık daha yukarılara çıkalım. Neler var burada bizi karşılıyor. Burada premium sınıflarda görebileceğimiz kılavuz çizgilerimiz yok. Bu beni birazcık rahatsız etti. Neden rahatsız etti? Kılavuz çizgileri olması hem burayla hem burayı aynı anda ayarlayabilmemizi sağlayabiliyordu. Fakat şurada metal olarak görünümlü fakat içinde gerçekten metal olan bir plastiğimiz var. Fakat burası metal değil. Bunu direkt size söyleyebilirim. Şuraları da plastik. Bir bakıma esneme payına baktığımız zaman da plastikten ötürü böyle tutuyor, sıkı bir havası var. Ama çok fazla güven veriyor mu? Bence vermiyor. Burada Razer olarak güzel bir döşeme yapmışlar buraya. Döşeme mi denir artık buna, işleme mi denir bilmiyorum ama burada çok güzel bir işlemesi gözüküyor ve burası da plastik deri. Yani plastik derken yumuşak deri, özür dilerim. Burada da eğer siz saçınız seyrekse veya uzunsa burada rahat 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 kullanabileceğiniz ve kafanızı yormayacak yumuşak bir deri mevcut. Şöyle kafama taktığım zaman da, ayarlamalarını yaptığım zaman da benim kafamı ne kadar rahatsız ediyor. Şöyle birazcık sıkı yapmak istedim. Bakıyorum kulağıma düzgün bir şekilde oturuyor ve kesinlikle kafamdan çıkmıyor. Yani kafamı salma gibi bir derdi yok. Yani istediğiniz gibi istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Hatta yürürken şu şekilde koştuğunuz zaman, hatta spor yaparken bile normal koşu bandında koştuğunuz zaman ise kesinlikle salmıyor. Şimdi gelin isterseniz şu telefonu birazcık bağlayalım. Bir mikrofonuna bakalım. Daha sonra da bir ses kalitesine bakalım. En sonunda artık kapanışına gelelim. Çünkü çok uzatmak istemiyorum. Bu kulaklıkla ilgili gerçekten söylenmesi gereken çok fazla bir şey yok. Zaten gerekli olan şeyleri de söyledik. Kutu açılımında da bizlere gerektiği kadar her şeyi bahsetmiş. Yani isterseniz bağlantı ayarlarının daha sonra nasıl yapıldığını sizlere gösterebilirim ama normal kabloyu tak geç şeklinde çalışıyor. Biraz programına bakabiliriz daha sonra. İsterseniz gelin şöyle bilgisayara geçelim ve ses testine bakalım nasıl oluyor, nasıl bitiyormuş. Daha sonra da devam edelim.
Şu an sesimi Barracuda X Pro üzerinden alıyorsunuz ve hiçbir şekilde oynama yapmadan bunları size vermeye çalışıyorum. Yani duyduğunuz ses tamamen temiz bir ses. Üstünde hiçbir zaman efekt uygulanmamıştır. Bilginiz olsun.
Bluetooth'u 4 GHz'de yani USB Type-C ile bilgisayarıma bağladım.
Şimdi USB Type-C bilgisayarımdan çıkartıp Bluetooth'la bağlayıp bir de orada gecikmeye bakalım. İsterseniz yani hem ağzımdan
çıkan sesi dikkat ederseniz zaten kameradan duyacaksınız. Daha sonra da bilgisayardan gelen sesi sizlere göstereceğim. Oradaki gecikme farkını anlayabilirsiniz. Bu arada şunlardan bahsedeyim hazır mikrofonla takılıyken.
Razer'ı kulaklığı direkt bilgisayara bağladığım zaman bana direkt Razer Barracuda Pro yani Razer Snapseed uygulamasını direkt zaman kurmaya yönelik bana bir ibare çıkarttı ve şu an next next yaparsam da programı kuracaktır. Ama ben bunlarla tabii ki de şu an değil daha sonra uğraşacağım için onları birazcık es geçiyorum. Fakat şimdi bir de Bluetooth'a geçelim, bir de oradan sesini dinleyelim. Eğer orada bir gecikme varsa da tabii ki de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben şu an kesinlikle bilmiyorum, artık posta göreceğim. O yüzden de sizle birlikte aslında görmüş olacağım ben de. İsterseniz gelin Bluetooth'la bağlayalım, bir de o şekilde sese bakalım.
Evet, şu anda dinlediğiniz ses Bluetooth üzerinden bilgisayara bağladığım bir şekilde dinliyorsunuz. Mikrofonu o şekilde alıyorsunuz. İlk başta kameradan sesi vereceğim, daha sonra oradan sesi vereceğim.
Siz üzerinde bir gecikme var mı yok mu bunu da değerlendirmenizi isteyeceğim sizden veya aynıysa aynı da diyebilirsiniz. Ama bence kayıt olarak aynı cihaz üzerinden aldığım için bir gecikme söz konusu olacaktır.
Neden diye soracak olursanız normalde bir tanesi Bluetooth 5.2 ile bağlanıyor, diğeri de 2.4 GHz direkt HyperSpeed özelliğiyle bağlandığı için gecikme konusu da fark edecektir.
Ama ben birazcık hem konuşayım hem de size bu konuda ilgili bir bilgim var, onu da aktarayım. Birçok kişi 2.4 GHz'de bağlandığınız zaman mikrofon kalitesini çok daha iyi.
Bluetooth'ta bağlandığınız zaman telefonla konuşmaya yakın bir sesin olduğunu söylüyor. Bu da insanlara farklı bir ses veriyormuş havası uyandırmış.
Bana soracak olursanız dediğim gibi ilk defa deneyimliyorum. Bu konuda hiçbir bilgim yok. Bunları da sizle birlikte öğreneceğiz. Ama yani bu şekilde sesi Bluetooth'a bağlandığı zaman da eğer isterseniz sizler de açıklama kısmına nasıl olduğunu yazabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Hatta artık bu sesle bitirelim. Videomuzun da sonuna gelelim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir like tuşuna basmanızı öneriyorum ki
ben de birazcık bu şekilde videolar yapmaya devam edeyim. Tabii ki de eğitim videolarımız devam edecek ama bu tarz inceleme videoları da hoşuma giden videolar olmaya başladı. Çünkü elimde ürünler var ve incelemek istiyorum açık konuşmak gerekirse. Hem eğitim hem inceleme kanalı şeklinde de yapabilirim aslında. Yani haftada bir inceleme, daha sonra başka bir aynı hafta başka bir günde teknolojiyle ilgili ürünler paylaşabilirim sizlere eğer isterseniz. Ve tabii ki de büyümekte olan bir kanalın 1100 aboneye geldik. Sizlerin sayesinde oldu. Teşekkür ederim bunun için de. Fakat izlenmeme gereken bir süre var. Bunun için de bana destek olursanız lütfen abone olup benim zil bildirimlerimi açmayı unutmayın ki ilk şekilde siz yararlanın ve videolarım öne çıksın. Tabii ki de izlenme sürelerim arttıkça da ben de kalitemi daha fazla arttırmaya devam edeceğim deyip bu videonun da sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz dediğim gibi like tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bir de yorumlarınızı lütfen esirgemeyin benimden. Sonuçta ücretsiz yani yapacağınız tek şey sadece bana destek olmaktır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Ne mutlu bana, düzgün anlatabildiysem ne mutlu bana deyip görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben Egehan Ertan. Bay bay.